<clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne kadar güzel modlu Minecraft oynuyoruz. Mod paketi CurseForge'dan direkt indirdim. E, mod paketinin ismi Simply Magic. Bilen bilir, eski bir mod paketidir. bir yedi on versiyonunda oynuyorum. İleriki sürümü var tabii ki. Ama biz şimdilik burada devam edeceğiz. Şu an video çektim. İkinci, üçüncü video bu. İlkinde öldük, her şeyimizi kaybettik. O yüzden tekrar başladım. Şimdi onun ikinci videoda da birkaç dakika oynadık. Her şeyi batırdım. O yüzden bir daha çekiyoruz. Köye girmeye çalışıyorum şu an. Köy buldum. Büyük bir köy. Kapıdan içeriye girebilirsem çok güzel olacak. Ve ben varım yoğumu kullanır buraya girerim. Tamam. dokuz. Benim bulduğum köy bu değildi bu arada. Ha, İlkinde de köy yok. Bu, tam, tam, problem yok ya. Hocam gizlice girmedim. Yabancı değilim, vatandaşınız olmak istiyorum. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar sınavlar falan vardı. Birkaç sene, üç sene önce falan sınava girecektik. Bıraktık falan fistan. Böyle şeyler oldu. Geçti onlar. Atlattı geçti ya. İlk girdiğim sınavda neden gitmedim? Birkaç sorun oldu. Anlatmak istemediğim ya da anlatamadım. Sorunlardan dolayı gitmedim arkadaşlar. Yani çok da sorun denmez de yani. Nasıl desem, yani uygun zaman değildi arkadaşlar. Ah, bu daha iyi oldu bak. Uygun zaman değildi, mecburen gitmedim. Daha sonra gideceğim. Daha sonradan kastım bu sefer gidiyorum. Çok şükür. Ee, lan burası şey değil miydi? Hop hop açılmadı. Mükemmelsin ya. Sen var ya, bir tane, sana bayılıyorum ben ya. Eski alışkanlıklar. Kal kaldron da lazım olur, olur. Elmayı gömçürelim. İkinci sınavda da yine bir şeyler yaptık. Bu sefer gidiyoruz. Çok şükür. İlk seride hatırladıysanız burayı kullanmıştım. Hala hatırlarım onu. <laughs> Az önce izledim de işte hatırlıyorum. Aynen, herkes toplanmış. Güzel eski Minecraft köylüleri. Çıkın, çıkın, çıkın. Heh. Neden bu seriyi seçtim? Gördüğünüz üzere kasmıyor. Bu tek sebebi bu. Kasmıyor arkadaşlar.
O yüzden bunu lan bu kitapçı köy nerede ya? Ben hiç ben çok dağıldı şu an her şeye bak. Kurt yemekleri. <clears throat> Bu sefer gidiyoruz arkadaşlar. Ikari nerede diye soracak olursanız Ikari de şu an Antalya'da çalışmakta arkadaşlar. İşe gitti o. Ben gidemedim. Almadılar beni. <laughs> Ben kaldım. Ee, bulunduğum memlekette de iş aradım ki burada da bulamadım. Ben biraz iş konusunda bahtsızımdır maalesef. Maalesef iş istemediğim bir durum bu. Kapı da buradaymış. Şu yünleri çekeceğim bu arada. Hiç uğraşamam dışarıda koyun avlamaya. Evet, Botania'da malzememiz var mı? Var. Relax. <clears throat> Böyle modlu Minecraft oynuyoruz ve yorgunum. Kusura bakmayın yani. Ben hiçbir zaman doğru düzgün görmediğiniz için kusura bakmayın. Düzene bineceğiz ama. Ee, şöyle bir şey anlatayım, söyleyeyim size. Ee, biz vloglar, vlog çekecektik. Ikari çalışmaya gittiğinde vlog çekecekti. Ama maalesef işi başına aşkın biraz yoğun. Çekemiyor. Boş vakitlerinde ise ben uyuyorum arkadaş çekemem dedi bana. <laughs> Benim eyvallah dedim, bir şey demedim ben de. Ee, <clears throat> bir şey yaparken başka bir şey odaklanmak ne kadar zor ya. İki tane varmış. Haydi. Böyle gelişmelere şeyi de söyleyelim. Eski Minecraft serisi, yani çektiğimiz en son Minecraft serisi Ikari ile neden çöp oldu? E, bildiğiniz üzere arkadaşlar bu şu anda kullandığım bilgisayar bana ait değil. Abimin ve abim de belli bir müddet kullanmak için alıyor benden. Yani bana arada bir veriyor diyelim, daha doğru olur. O verdiği sırada hani oyunu zaten ben ilk başta telefonda başlamıştım. Bir ay bir süre falan ya da bir ay da değil tam olarak. O müddette bana verdi bilgisayarı. Ben de o bilgisayardan hemen kaydı girdim. Oyunumuzu oynadık. Sonra geri aldı tabii ki. O yüzden bitti şeyimiz, serimiz. Biz şey yapmaya çalıştık. Ee, ara vermeye sonra devam edecektik. Hani bilgisayar geri geldiğinde. Bilgisayar elinde bu sefer uzun durdu. Şu an bu ikinci ayında olması gerekiyor bilgisayarın benden durduğunun. Neden video gelmedi? Çünkü iki üç aydır bilgisayar bende yoktu ve Aternos'ta sunucumuz maalesef ki bizim şeyimizi silmiş. Uzun süre girilmeyince, iki ay boyunca girilmeyince silinmiş maalesef. Obsidian çok tatlısın. Şunu Biz de yani benim canım sıkıldı açıkçası. Yani her seferinde böyle kötü şeyler olmasından dolayı biraz yoruldum. Merhaba dostum. İşte bırakmıştım. Sonra dedim bir daha geleyim. Yani vlog falan gidecektik. Oraya da geleceğim. Vlog falan gidecektik. O da hani hikaye çekemeyeceği için o da kaldı. Ya ben de daha memlekette olduğum için şu an pek bir şey yapamıyorum. Aile evindeyim yani, tıkalıyım. O yüzden şu an böyle Simply Magic adlı mod paketine girdim. Kasmaması için tabii ki de. Şimdi başka bir şey kaldı mı? Ee, spoiler vereyim. İleriki tarihlerde dört ay sonrasında ya da beş ay sonrasında falan arkadaşlar yan kanal yani yan kanaldan kastım başka bir kanal açacağız ve vlog atacağız oraya. Tabii ki bu ikimizin de okula gitmesiyle birlikte olacak. İkare ve ben okula gideceğiz. O yüzden bunu aldık. Lexica Botania'ya gideceğiz. Kral bana ne yap biliyor musun? Şunu at. Bu bana yeter. Ve benim yüne ihtiyacım var. Ben yün yetersiz kaldı ya. Çok kötü hissettim şu an. Işık olduğu yer neresi lan? Işığın olduğu yerde yün vardır kral. Orada bunda bu konuş artık buna. Kral ne yaptın ya? Ee, bu sürümde arkadaşlar şey yok. Aynı renklere gerek yok. Farklı renklerde yünlerle yatak yapabiliyorsunuz. O yüzden farklı bir renk yün arıyorum ama galiba tamam. Aura kestik, çok güzel. Bunlar işimize yarar. Burada var mı? Yok. Yapma ya. Of, of. Şimdi cidden koskoca bu iki tane köyde, bu castle'da iki tane mi var kardeşim? Ya yapma Allah aşkına ya. Ona da gittim kapattım. Çok güzel ya. Şimdi neyse bir evin içine sığınalım. Şöyle gidelim. Genişe benziyor. Kral korkuttun beni. Tak tak. İnanamıyorum. O da şekilde. Mod, modumuza girelim. Şimdi Konuşacaklarım bu kadardı. Mod paketimize girelim. Simply Magic. Sadece büyü. Çok güzel. Ee, burada kırk sekiz tane görevimiz var. otuz dokuz tanesi açılabilir. Bir tanesi kap, problem bir şeyler. Bu da parti kurma falan. Sıkıntı yok. Single player'ler. Toplam bölüm sayısı falan filan hemen buraya geçiyorum. sekiz tane mod var. Görevli modlarda. Blood Magic falan. Bunların hepsine gireceğiz ama ilk önce benim en sevdiğim Botania'ya ben bir giriş yapmak istiyorum. Bunu da Lexica Botania yapacağız. Bunu da hemen şu şekilde gösterelim. Yaz, yazmayı bilmiyorum orada. Bir tane kitap. Enter çeker misin? Bir tane kitap ve bir tane ağaçtan oluyor. Şöyle hemen kitabı da bu yüzden çöktüm kitaplara. Lazım olur. Ve bir tane ağacımız. Hop, Lexica Botania. Allah'ım ya. Ne kadar. Şunu bayılıyorum şuna. Bak şu, şu kaliteyi görüyor musun? Bak bir yedi on serisi sürümündeyiz. Ben neden konuşamıyorum? Pat. Ya sen ayrı bir seviyesin. Hemen modumuza şeyimize giriyoruz ve Reward Bag'imiz var. Detection Task. Petal Afot Heseri. Ben ben oyunu yıllardır oynamıyorum. Ben unutmuşum. Şöyle hemen Petal. Bizden ne istiyor? Bir tane petal istiyor. Bu sıkıntı değil ve taş. Ee, üç, altı oradan pardon on tane taş lazım bize. Şuradan ben dalsam yerin dibine bulabilir miyim? Bu arada bu arkamdaki ne? Gel. Ben buradan dalsam bana şey çıkar mı? Ben bu arada şey aldım değil mi? Aynen. At şunu. Bana buradan yemek çıkar mı kral? Sandstone. Kır, kır, kır. Tık. Tık. <laughs> Şurayı açtım yanlışlıkla. Cobblestone bulalım ya. Ya. Bunu buraya koyduk. Taş bulalım lan. Ben cidden oynamayı unutmuşum ya. Neyse alışacağız alışacağız. Elimiz toplayacak. Bundan sonra sık sık videolar gelir umarım. Sık sıktan kastım arkadaşlar şöyle. Ona da bir açıklığa kavuşturalım. Ee, ben şeye gidene kadar, Ünye'ye gidene kadar, farklı bir memlekete geçene kadar burada size içerik üretiyor olacağım, oyun oynuyor olacağım. Tamam mı?
Bu ne? Chisel iki geç. Yani bu üç aylık zarfta ve sürekli olarak bir oyun çevireceğiz ama bu tek bir serili olabilecek bir şey değil tabii ki. Ben elimden geldiğince serileri çeşitli tutmaya çalışacağım. Sizi aynı şeylere tıkılı bırakmayacağım, merak etmeyin. O kadar da zalim değilim. Ee, ben buna başlamamın ilk sebebi tabii ki de yani şeydi. Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Ben bu mod paketine bayılıyorum. Hasta oldum bu mod paketine. Pedal nasıl yapılır? Direkt ona konudan konuya zıplıyoruz. Çiçekleri topladık. Boşuna değil. Bunu koyuyorsun, tak pedal. Buraya bunu koyuyoruz ama öncesinde iki tane slab lazım. Slab'lerimiz güzel. Ve bize bolca yer lazım olacak arkadaşlar. O yüzden bir yere geçsek iyi olur. Ben o zırhı neden giymiyorum şimdi fark ettim. Evet. Gel. Boş yerimizi arıyoruz. Gel. Şunu bir giyelim. Tamamdır. Görevin tamam olması gerekiyor. Üçüncü bir görev daha varmış. Pure Daisy, Living Rock ve Living Wood yapacağız. Biz bu modlara kimin önce bir yerleşsek mi ya? <laughs> Ben Meksika Botaniği attım az önce. Hayır. Tak. Kral. Heh. Hop şöyle boşalt üstümüzü. Tık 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 tık. Bitti. Güzel. Yerleşmemiz gerekiyor bir yere. Bu bölümde oraya yerleşeceğiz. Pure Daisy nasıl yapılıyor dersin söylemek istedim. Pure Daisy. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bu değil. Blood Altar'dan yapılabiliyor ama bu Red Flower'ı Blood Horn'a de çevirdi, çev çeviriyor. Konuşamadım. dört tane Mystical White Petal lazım. Yani beyaz olandan buluyoruz ve içine bir tane seed atıyoruz. Tabii ki bunun içinde su olacak bu arada. White Petal bulduk mu biz şimdiye kadar bulmadık. O yüzden sabah olunca geziye çıkıyoruz. Ve bu yüzden buraya B'ydi. O yüzden buraya ne diyoruz? Castle Village. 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 Heh. İngilizce miyidir? Ananı aratmış. Of of, Creeper'lardan nefret ediyorum ya. Ee, on beş dakika olmuş. Kral hoş geldin, hoş geldin kral. Kapat kapıyı.
B'den C. Bu minimap'in şeyi nasıl açılıyor ya? Neyse. Ne yapalım biz o zaman? Sabah olmasını bekleyeceğiz. O zaman on beş dakika oldu. İlk bölüm kısa olsun. Ben bir tık gelişeyim, gelişmeler falan yapayım. Bir güzel bir botanya malzemelerimizi bolca toplayalım. Ee, ben biraz daha araştırayım. Merhaba oğlum. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.